Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere jQuery derslerimizde Animate kullanımından bahsedeceğim. Yani animasyon oluşturmaktan bahsedeceğim. Bunun için bizim editörümüzü açıyorum. Bizim bir tane divimiz vardı. Class test olan, içinde bir tane paragraf etiketi ve iki tane butonumuz var. Yani şu şekilde gözüküyor. CSS tarafında da şu, yani çok basit özellikler verdim. Burada dikkat etmemiz gereken konu birazdan göstereceğimle alakalı position'ın absolute, yani sabit olması gerekiyor ki yapacağımız küçük bir özelliğin çalışabilmesi için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi benim yapmak istediğim şey, şu sol butona tıkladığım zaman benim şu divimin soldan uzaklaşmasını istiyorum. Bu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bizim dolar işaretimizi alıyorum. Seçicilerden diyorum ki diyez işaretiyle ID'si sol olan butona tıkladığım zaman, click olduğu zaman yapmasını istediğim bir şey var. Bizim fonksiyonumuzun çalışmasını istiyorum. Ya da bu şey, hatta bu şekilde olsun. Bizim fonksiyonumuz çalışsın. Fonksiyonumuzun içine şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu daha doğrusu isteseniz butonla yapmayabilirsiniz. Ben bir olayı tetiklemesi için yapıyorum. Direkt sayfanıza da verebilirsiniz. Hatta direkt onu da yapabiliriz şu şekilde. Öncelikle bizim animasyonumuzun nasıl çalıştığını görelim. Sayfamız yüklendiğinde bunun soldan tırnaklar arasına 250 piksel uzaklaşmasını istiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Bizim şu artık özellikleri tırnaklar arasında vermeniz gerekiyor. Aynı metinsel ifade gibi yazmanız gerekiyor. Yoksa çalışmıyor. Burada bir özellik daha var. Ondan bahsedeceğim. Sayfamızı yeniledik. Çalışmadı çünkü ben şurada yanlışlıkla butonu bıraktım. Burada div'in gitmesini istiyorum. Yani sayfam yüklendiği zaman div'in soldan 250 piksel uzaklaşmasını istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi uzaklaştı. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama ben şöyle bir şey olmasını istiyorum. Butona tıklayınca olayların olmasını istediğim için diyez işaretini kullanıyorum ve sol butonuna tıkladığım zaman, şunlara artık ihtiyacım yok. Click olduğu zaman çalışmasını istediğim bir fonksiyonum var. Fonksiyonumun özelliklerini yazıyorum. İsimsiz bir fonksiyon oluşturdum. Ya buraya bir isimli fonksiyon da oluşturabilirsiniz. Yani fonksiyonu dışarıda yazıp burada çağırabilirsiniz de. Tabii ben hızlı bir şekilde olması için isimsiz bir fonksiyon oluşturuyorum. Dolar işaretini kullandım. Seçicim neyi olmasını istiyorum? Benim şu butona tıkladığım zaman şu divin gitmesini istiyorum. Tırnaklar arasında divin hareket etmesini istiyorum. Nokta diyorum, ne olmasını istiyorum? Animate olmasını istiyorum. Parantezimizi açtık. Süslü parantezlerin içine yazıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken konu click'te olduğu gibi normal parantezin içine değil, süslü parantez içine bir fonksiyon varmış gibi yazmanız gerekiyor. Şöyle alt satıra indirirsem daha net göreceğiz. Süslü parantezlerin arasına bunu yazmanız gerekiyor. Yani şöyle ayırayım parantezleri. Şurada olması gerekiyor.
Süslü parantezimden aslında ne olmasını istiyorum? Öncelikle benim divimin soldan şöyle 300 piksel uzaklaşmasını istiyorum. Bu şekilde dediğim gibi özelliği yazıyorsunuz. Aynı nesne oluşturur gibi özelliği yazıyorsunuz. Değerini yani isim ve değer olarak yazıyorsunuz. Ve buradaki rakamsal değerleri dahi metinsel ifade gibi tırnaklar arasına yazmanız gerekiyor. Bu ayrıntıyı kaçırmayın. Sayfamızı yeniledik. Herhangi bir şey yok. Şuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi soldan bu şekilde uzaklaştı. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela buna bir daha tıkladığım zaman bir daha uzaklaşmasını istersem şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Rakamsal ifadelerde artı eşittir dediğin zaman bu şekilde. Bu şu manaya geliyor aslında. Şu solda bir değer var. Yani bunu bir değişken olarak düşünün. Solda bir değer var 300 piksellik ve bunun üstüne şu sağdaki değeri de ekleyip devam et diyorum. Sayfamızı yeniledik. Tıkladım, 300 piksel uzaklaştı. Bir daha tıklarsam bir daha uzaklaşacak. Bir daha tıklarsam bir daha uzaklaşacak. Bu şekilde eğer sürekli devam etmesini istiyorsanız bunu bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bunu şu an ihtiyacımız yok. Bu şekilde kalsın. Ben bir özellik daha vermek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bir şu tırnaktan sonra virgül ekliyorsunuz ve buraya geliyorsunuz, diyorsunuz ki mesela yüksekliği ne olsun? 100 piksele düşsün istiyorum. Tırnaklar arasına 100 piksel yazdığım zaman benim yüksekliğimin düştüğünü göreceksiniz. Sayfamızı yeniledik. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi yüksekliğim, yani divimin yüksekliği düştü. Şurada yazılan olmasının sebebi bu. Divimin yüksekliğinin düşmüş olması. Dediğim gibi şu hareketi yapması için position özelliğini CSS tarafından vermeniz gerekiyor. Yoksa hareket etmeyecektir. Orada kafanız karışmasın. Bir özellik daha vermek istiyorum. Bu özellik çalışmayacak. Bunu bilerek ekliyorum. Burada özellikle verirken şöyle bir şey var. CSS tarafında mesela background color'ını gördüğünüz gibi küçük harflerle arasında tire işareti olduğu şekilde yazıyoruz. Ama burada şöyle yazmamız gerekiyor. Bizim buraya gelip background color'ı gördüğünüz gibi ikinci kelimenin baş harfini büyük yazmanız gerekiyor. Bu şekilde oluşturmanız gerekiyor. Ama tabii ki biz bunu yazdığımız zaman çalışmayacak. Çünkü bu özellik bunu desteklemiyor. Bir eklenti kurmanız gerekiyor. Onu da şu an bizim için gereksiz. Gördüğünüz gibi background color'ımız çalışmıyor. Bu özelliği kullanabilmek için, yani şunu arka plan rengini değiştirmiyor arkadaşlar. Bunu kullanabilmek için şöyle bir şey yapmanız lazım. Bizim şu animasyon fonksiyonumuzun hemen sonrasına nokta deyip CSS özelliğini aktif edip parantezler arasına Bizim tırnaklarımızın içine ne yazmamız lazım? Background color yazdıktan sonra yeniden virgül koyup red dediğimizde sayfamız yeniliyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde çalıştı. Burada aynı CSS'de olduğu gibi sol tarafta özellik, sağ tarafta bölüm olarak ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. Bu arada CSS tarafında eğer birden fazla özellik vermek isterseniz de şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Onun da küçük bir hatırlatma yapalım. Süslü parantezler arasına yazmanız gerekiyor ve bunu aynı yukarıdaki gibi nesne şeklinde yazmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra yeniden bizim virgülümüzü ekliyoruz. Yani şu iki nokta sol tarafta isim, sağ tarafta değer, virgül diyorsunuz. Bundan sonra tırnaklar arasına font size diyelim. Mesela font size özelliğini değiştirmek istiyorum. Buraya geldim. Tırnaklar arasına mesela ne yapalım? 50 piksel olsun. Sayfamızı yenilediğimiz zaman tıkladığımızda gördüğünüz gibi yazımız kocaman oldu. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şuna ihtiyacımız yok. Şimdi bu dursun. Bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Birden fazla özellik dediğim gibi vermek için mesela ne yapalım? Margin top yukarıdan da mesela 50 piksel gitmesini istiyorum. Yani 50 piksel de yukarıdan uzaklaşsın. Sayfamızı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bu şekilde oluşuyor. Bunu sol butona tıkladığımız zaman olacak olaylar bunlar. Şurada bizim fonksiyonumuzun bittiği yer. Burada mesela bir de sağ butona tıkladığımız zaman olmasını istediğim özellikler var. Onları da ekleyelim. Şuraya geldim. Bizim sadece şuradaki butonumuzu sağ olarak değiştirirsem sağdaki butona tıklayınca ne olmasını istiyorum? Bunun soldan artık 300 değil de 600 piksel, yani biraz daha sola gitmesini istiyorum. Yüksekliğim burada düşmüş. Burada da tekrardan 500 piksele çıkmasını istiyorum. Margin top'ımızda tekrardan sıfıra inmesini istiyorum. Bu arada eksi değer de verebiliyorsunuz. Yani şu şekilde eksi 50 dersem bu şekilde oluyor. Hatta rengin de, hareketin değiştiğini göstermek için de rengimizi değiştirelim. Sayfamızı yeniledik. Soldakine tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Sağdakine tıkladığım zaman da gördüğünüz gibi hem rengimiz değişti hem de eksi 50 piksel yukarı doğru gitti. Yani eksi değer de verebiliyorsunuz. Bunun şu an eksi değeri de sıfıra gelmesini istiyorum. Bir şeyi gösterebilmek için.
Şöyle düzeltelim bizim özelliğimizi. Alt satır indiğimiz zaman bir de border radius özelliğini verelim. Burada dediğim gibi yine dikkat etmeniz gereken konu ikinci kelimenin baş harfini büyük yazıyorsunuz. Normalde şu şekilde olması gerekiyor ama JavaScript tarafında yazdığımız için bu eksi anlamına geldiğinden dolayı burada bu işareti kullanamazsınız. Kelimenin ikinci harfinin büyük olması lazım. Bu yazıma dikkat etmeniz gerekiyor. Yeniden tırnaklar arasında 50 piksellik bir ovallik istediğimi söylüyorum. Sayfamızı yeniledik, tıkladım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Sağa tıkladığım zaman da köşelerin gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Son bir özellik daha verelim. Padding özelliğinde şöyle içeri doğru da 50 piksellik bir dolgu olmasını istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Sola tıkladım. Bu şekilde sağa tıkladım. Gördüğünüz gibi kenarlar oval oldu ve bu şekilde devam ediyor. Bunun yanı sıra bu animate özelliğimizin şunlara, hatta şunu şöyle kapatalım. Şu küçük dursun. Bu animate özelliğimizin daha devamı var. Buna özellik ekleyebiliyorsunuz bu arada. Şurada eklemeniz gerekiyor. Bizim animate özelliğimizin süslü parantezin hemen arkasına süre ekleyebiliyorsunuz. İlk ekleyeceğiniz değer süre olabiliyor. Diyorsunuz ki animasyonu 2 saniyede yap. Buradaki verdiğimiz değer milisaniye cinsinden 1000 milisaniye 1 saniye eşit oluyor. Sayfamızı yeniledik. Şunu tıkladım. Gördüğünüz gibi animasyonumuz bu şekilde 2 saniye içerisinde oldu. Aynı özelliği şuna da verecek olursak, hatta buna artık gerek yok. Şu yüksekliğimiz de ihtiyacımız yok, düşmesin. Sayfanın düşmesini istemiyorum. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bu şekilde hareket ediyor 2 saniyede. Bunu 5 saniye yapacak olursam ona bakalım. Sayfamızı yeniledik. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi 5 saniye içerisinde bunu yapıyor. Üçüncü değer olarak da animasyonun hareketini kontrol edebilirsiniz. Yani sabit bir hızla gitmesini isterseniz lineer yazmanız yeter. Bu şekilde sayfamızı yenilediğimiz zaman sabit bir hızla bu şekilde gidiyor. Bir de bunun diğer özelliğimiz aynı hide ve show'da olduğu gibi swing özelliğimiz mevcut. O da aynı şekilde animasyonumuzun hareketiyle alakalı dalgalı bir şekilde, yani belli bir sürede hareket yapıyor. Son olarak da buna bir de fonksiyon ekleyebiliyorsunuz. Yani bu fonksiyon şu şekilde oluyor. Yine bizim fonksiyonumuzu oluşturduk. Parantezlerimiz arasına süslü parantezimizi ekledik. Burada son olarak da bir fonksiyon ekledik. Fonksiyonun süslü parantezler arasına ne olmasını istiyorum. Ben bir alert olarak buraya bir uyarı vereceğim. Animasyon Bitti yazmasını istiyorum. Alert olarak bu şekilde bir son bekliyorum. Sayfamızı yeniledik. Tıklıyorum. 5 saniye içerisinde hareketini tamamlayacak ve sonra bizim fonksiyonu çalışacak, animasyon bitti diyecek. Bu şekilde bunları tabii ki vermek zorunda değilsiniz. Animasyonunuzun süresi olmasını istiyorsanız ve hareketini ayarlamak istiyorsanız bu şekilde yapabiliyorsunuz. Tabi buraya süre yazmanız gerekmiyor. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Tırnaklar arasına slow veya da fast de yazabilirsiniz. Aynı işlemi yapacaktır. Tabii ki aynı işlemde değilsem yine hızlı olacak ama bu şekilde olacak. Yani şunları silecek olursak sayfamızı yenilelim. Hızlı yazılan bu şekilde giderken slow yazdığımız zaman, şuraya slow yazdığımızda virgülü unutmayalım. Sayfamızı yeniledik, tıkladığım zaman daha yavaş gittiğini göreceksiniz. Bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ve bir virgül daha ekleyip linear yazdığımız zaman da aynı işlemi yapmış olacak. Bu şekilde bizim olayımız oluyor. Buna tıklasak da bu şekilde. Gördüğünüz gibi normalde bizim slow'da bu şekildeyken hiçbir şey yazmadığımız ikinci butona tıkladığım zaman daha hızlı işlem yapıyor. Buraya isterseniz süre, isterseniz de bir slow veya fast yazabilirsiniz. Bu şekilde oluşuyor. W3 School adresinde de örneklerimiz mevcut. Burada animasyonun nasıl oluştuğundan falan bahsediyor. Metotlardan bahsediyor. Burada tam olarak mantığından bahsediyor. Bir seçiciyle, yani işlem yapmasını istediğiniz etiketi seçiyorsunuz veya da işte class veya ID'yi seçiyorsunuz. Ondan sonra animasyon özelliğini kullanarak süslü parantezler içerisine, yani parantezden sonraki süslü parantezler içerisine parametreleri girmeniz gerekiyor. Parametre dediğimiz olay şurada bizim yazdığımız CSS özellikleri. Dediğim gibi CSS'in bütün özelliklerini burada kullanabiliyorsunuz. Birkaç tanesi hariç background color'ı burada kullanamıyorsunuz. Veya da background color'ı kullanamıyorsunuz veya da şurada jQuery'nin kendi sayfasında neleri kullanıp neleri kullanamayacağınızı burada anlatıyor. Örnek olarak yükseklik ve genişlik ve soldan uzaklığı animasyon olarak, yani hareket ediyormuş gibi gösterebilirsiniz diyor ama background color'ı kullanamazsınız, çalışmıyor diyor. Onun için bir eklenti kullanmanız gerekiyor. Ona da ihtiyacımız yok. CSS'de zaten o özelliği halledebiliyorsunuz. Gereksiz şeyleri kullanmanıza gerek yok. Burada da yüzdelik ve em birimlerini, yani piksel yerine bunları da kullanabilirsiniz. Bunlar da oluyor. Scroll top ve left de kullanabiliyorsunuz. Yani özelleştirebiliyorsunuz. Soldan sağdan uzaklaşmasını falan ayarlayabiliyorsunuz.
Font size'ını falan ayarlıyorsunuz. Burada bahsettiği olay şu. CSS tarafında özelliği yazarken bu şekilde küçük harflerle ortasında tire işaretiyle yazarken bu animate özelliğini kullandığımız zaman font size'ı ortasına tire çizgisi olmadan ikinci kelimenin ilk harfini büyük yazmanız gerekiyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada da yükseklik olarak da şu toggle özelliğini kullanırsanız da buradaki gördüğünüz gibi bizim animasyonumuzu, daha doğrusu kullandığımız şeyin kaybolmasını sağlayabiliyorsunuz. Hide veya show'da bu özelliği kullanabilirsiniz diyor. Yani biraz daha küçültüyor mesela. Bu şekilde özellikleri mevcut. Bunları dediğim gibi buralara inceleyerek daha farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Burada dediğim gibi bizim özelliklerimizden bahsediyor. Bu arada animate özelliğimize genişliği toggle olarak yani bir dizi halinde de verebiliyorsunuz. Yani şunu şu şekilde alırsak bizim yüksekliğimize ekleyelim şunu. Şöyle yüksekliğimizin olduğu yere ekleyecek olursak sayfamızı yenileyelim, tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bizim komple kayboldu gitti. Çünkü div butona da gitti. Divin içindeydi. Div'i kaybettik. Bu şekilde her şeyi yok edebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle bizim divimizi komple kaybedebiliyorsunuz. Böyle toggle'ı kullanarak yani bir dizi şeklinde de ekleyebiliyorsunuz. Yani direkt bu şekilde değil. Burada gördüğünüz gibi önce değer iki nokta üst üste, sonra köşeli parantez açarak aynı bir div gibi string değerlerini ekleyebiliyorsunuz. Yükseklik ve genişlikte bunları kullanabiliyorsunuz. Special özellikle de kullanabiliyorsunuz. jQuery'nin sayfasında başka şurada gördüğünüz gibi linear veya da ease outbound özelliğini falan da kullanabiliyorsunuz. Bunları anlatmaya gerek yok. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu daha var. İlla piksel kullanmanız gerekmiyor. Gördüğünüz gibi inch kullanabiliyorsunuz, em kullanabiliyorsunuz ya da piksel kullanabiliyorsunuz. Burada bu özellikleri kullanabiliyorsunuz veya da yüzdelik de kullanabiliyorsunuz. Şuradaki örneğe bakarsanız gördüğünüz gibi OM opasitesine falan bunları ayarlayabiliyorsunuz. Burada örnekleri mevcut. Bunun dışında anlatmamız gereken başka özellik var mı? Burada değişik animasyonlar var. Ve hepsini sıfırladığımızda geri yerine geliyor. Bu şekilde burada demin anlattığımız gibi seçiciler konusunda yani seçim yaptıktan sonra animasyon parametreleri ekliyorsunuz, hızını ekliyorsunuz ve fonksiyon çağırabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımları mevcut. Burada örnekleri vesaire mevcut. Bunları kendiniz kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi CSS'in bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Tabii ki background color hariç, onun için CSS olarak Şuradaki animate özelliğimizden hemen sonrasına bir nokta koyup CSS özelliğini ekleyerek arka plan rengini değiştirebiliyorsunuz. Yazım kurallarına dikkat ettiğiniz sürede herhangi bir soruna karşılaşmazsınız. Güzel bir özellik. Burada da açıklaması mevcut. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. 3 tane değer bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Başka da anlatacağımız bir şey kalmadı. Animate özelliğimiz bu şekilde. Kullanım mantığı, öncelikle seçicinizi kullanıyorsunuz. İsterseniz bir olaydan bir olaya bağlayabiliyorsunuz. Yani tıklama olayına ya da vesaire o şekilde bağlayabilirsiniz ve de direkt sayfa yüklendiğinde çalışması istediğiniz bir animasyonunuz varsa öncelikle seçicinizi kullanıyorsunuz. Animate'i kullanıp süslü parantez arasına CSS özelliklerini yazıyorsunuz. CSS özelliklerini yazarken sol tarafta isim, sağ tarafta değer olarak şekilde ve değerleri kesinlikle tırnaklar arasına yazıyorsunuz. Rakamsal ifadeler fark etmiyor. Hepsini tırnaklar arasına yazmanız gerekiyor. Burada yüksekliğimizi bu tarz şeylerde dizi şeklinde de birden fazla değer verebiliyorsunuz. Tabii ki değerlerin birbirine çakışmaması lazım. Ve piksel şeklinde de ölçekleri kullanabiliyorsunuz. Ve ondan sonra da bizim animate özelliğimizin süslü parantezinin hemen arkasına slow, yani hızını ayarlayabiliyorsunuz. Animasyonun özelliğini ayarlayabiliyorsunuz ve bir fonksiyonla animasyon bittikten sonra olmasını istediğiniz bir olay varsa bunu bir fonksiyon çağırıp o şekilde halledebiliyorsunuz. Yani tamamen şu şekilde gösterecek olursak bizim animasyonumuz bittiği zaman böyle bir şey çıkmasını istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Animate özelliğimizin kullanım mantığı bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.